Gelemedim. Tehlikedeydim. Çağatay peşimde.
Tahmin ettim. Sizi arıyor, bulmak da istiyor.
Arasın. Ben sizi tehlikeye atmak istemedim. Çağatay'la mücadeleye devam edeceğim. Size verdiğim sözleri tutamadığım için ya da başka sebeplerden dolayı benimle çalışmamayı tercih edebilirsiniz. Buna hakkınız da var.
Hanımefendi, yukarısı bana bir görev verdi.
Ne görevi?
Yeni bir iş. Muhtemelen Cengiz Bey'in yapmadığı türden bir işi Çağatay'a verdiler. İlginç olan şu ki işin içine beni kattılar.
Niye yaptılar ki böyle bir şey?
Bu Çağatay'a güvenemediklerini gösteriyor.
Bana da öyle geldi. Öyle olabilir. Olmayabilir de. Siz bana şunu söyleyin Vekilharç. Çağatay'la mücadelemde benimle birlikte misiniz? Yanımda mısınız?
Evet, fikrim değişmedi. Yalnız şu an yukarısı bana ihtiyaç duydu. Duymasaydı Çağatay beni öldürmüştü. Maalesef mevcut koşullar aleyhimizde. Ama yarın başka türlü olabilir. İhtiyatla beklersek koşullar değişecektir.
Siz yukarısına güveniyor musunuz?
Hayır. Bir tecrübeyle bakıyorum olup bitenlere. Buraya buluşmamıza getirmedim ama Çağatay'a karşı terzinin korumasını sağladım. Ama aslına bakarsanız ona güvenmiyorum. Yukarıya da güvenmiyorum.
Bana.
Size güveniyorum. Çünkü sizin hayatınız ve çektikleriniz sahici bir mesele gibi geliyor bana. Paraya tutunanlardan değilsiniz. Halkayı ancak böyleleri yaşatabilir.
Savaşa devam ediyoruz o zaman.
Üstelik bunu hiç savaşmıyor gibi yaparak sürdürmeliyiz.